E-Rota programından herkese iyi hafta sonları. Bu hafta da yanımda önemli bir konuğum var. Kendisi Doğan Trend Otomotiv CEO'su Sayın Kağan Dağtekin. Kağan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Burak Bey.
Şimdi aylar önce sizinle bu stüdyoda yine oturup konuşmuştuk. Elektrikli otomobillerin geleceğini konuşmuştuk. Zaman su gibi aktı geçti. Aslında birçok konuda haklı çıktınız. Orayı uzun uzun soracağım size ama tüm sektör açısından da bu ilk 10 ay çok önemli ve değişik bir ay oldu. Dolayısıyla neler söyleyeceksiniz ilk 10 ayla ilgili?
Tabii seve seve özetlemek isterim. İlk 10 ay oldukça tempolu geçti öncelikle ve rekora doğru gideceğimiz bir yıl artık belli oldu. Seneye başlarken biz zor bir sene olacak, çok belirsizlikler var diyorduk. Seçim öncesinde, seçim sonrasında iki ayrı kategoriye ayırmıştık. Seçim öncesinde satışlar iyi olur, ondan sonra gevşer diye düşünüyorduk. Belli bir oranda beklediğimiz gibi oldu. İlk aylar hızlı başladı ama beklediğimizden çok daha hızlı başladı. 100 bin adetlerin üzerine çıkarak Mart, Nisan aylarında, Mayıs ayında çok beklentinin ötesinde. Seçimden sonra da bizim endişe ettiğimiz kadar yavaşlamadı. Ve Haziran ayında biliyorsunuz bir kur hareketliliğiyle %30'a yakın devalüe oldu Türk lirası. Bunun da vermiş olduğu bir ekstra yatırım amaçlı alıcıların da piyasaya çıkmasıyla birlikte biz Mayıs, Haziran, Temmuz derken hep kuvvetli bir şekilde devam ettik ve geldik Ekim ayına. Ekim ayında da 100 bin adetleri piyasa, hem otomobil hem ticari araç konuşuyorum, hafif ticari araç. 100 bin adetleri geçen bir ayı geride bıraktık ve önümüzdeki iki ayda talepte biraz gevşeme olsa da bu sefer markaların çok ciddi kampanyalarıyla beraber kuvvetli geçeceğini düşündüğümüz satışlar olacak ve seneyi artık kesinleşti diyebiliriz. 1 milyonun üzerindeki biz yıllardır 1 milyonluk pazarı Türkiye'de hayal ederiz, bekleriz. Bu sene 1 milyon, 1 milyon 150 bin seviyelerine ulaşacak gibi görünüyor.
Yani sektörün hayali gerçek oluyor değil mi?
Satış anlamında evet, hayalimiz, beklentimiz, uzun yıllardır beklediğimiz gerçekleşiyor diyebiliriz.
Kağan Bey, tabii içeride tüm bunlar olurken dünyada ne oldu?
Dünyada da bu sene gene beklenenin ötesinde bir büyümeyle %10 civarında bir iyileşme var. Birçok ülkede, özellikle büyük ekonomilerde resesyon beklentileriyle seneye başlamıştık, hatırlayacaksınız.
Otomotiv pazarında da en iyi ihtimalle 2021 ile 2022 seviyesini koruruz diye düşünüyorduk. Ama şu an görünen o ki dünyada 87 milyonluk adede doğru gidiyor. Tekrar 90 milyonlara yaklaştı. Bu da geçen senenin %10 üzerinde kapanış anlamına geliyor. Tabii biz Türkiye'de neredeyse 10 yıllık ortalamaların %40, %50, %60 üzerlerine çıkıyoruz aylardır. Biz tüm dünyadan o anlamda, olumlu anlamda ayrıştık bu sene.
Şimdi 2024 için sektörün beklentisi biraz negatif. Sizin öngörüleriniz nasıl?
Şahsen biz de bunu çok tartışıyoruz arkadaşlarımızla. Şahsen benim oradaki veriler paralelinde de öngörüm %40 civarında geri geleceği yönünde piyasa.
%40.
Evet, %35-40 seviyesinde. Aslında %40 daralma dediğimiz zaman çok büyük bir daralmadan bahsediyoruz gibi düşünüyoruz.
Evet.
Ama 10 yıllık ortalamalara baktığımız zaman aslında Türkiye'deki otomotiv pazarı son 10 yılda inişli çıkışlı da olsa genelde bu seviyelerde, yani toplamda 800-850 bandında, otomobil özelinde 600-650 bandı arasında seyretmiş. Şimdi biz gelecek sene birçok ekonomik belirsizlik ve zorluğu, krediye ulaşımdaki kısıtları da düşündüğümüzde, enflasyonun ne yazık ki yükseldi ve düşme eğilimine geçeceğini öngörsek de bunun tüketiciler üzerinde ciddi bir satın alma gücünde erimeye yol açtığını biliyoruz. Bütün bu etkileri ortaya koyduğumuzda son 10 yılın ortalamasına paralel bir sene öngörüyoruz. Ama bu senenin rekor ve beklenenin ötesindeki yüksek satışlarını düşündüğümüzde %40 bir gerilemeymiş gibi söylüyoruz. Matematiksel olarak öyle. Ama fiiliyatta aslında otomobil 600 binler seviyesine ulaşırsa yine çok kuvvetli bir pazar olacaktır. İçinde bulunduğumuz kondisyonları düşündüğümüzde diyebiliriz.
Yani bu %40'lık daralma sektörü zora sokacak bir daralma değil mi demek istiyorsunuz?
Sokacak, yani sonuçta hepimiz 1 milyonluk adette insanlar gibi şirketler de büyümeye çok kolay alışıyorlar ama küçülme daha acı verici oluyor. Sektörü zora tabii ki sokacak ama 2000'li yılların başında gördüğümüz gibi duraklama seviyesine gelmeyecek satışlar. Biz hatırlarsanız 200 bin, 250 bin adetler, sonra yakın bir zaman 2018'de yine çok ciddi bir daralma yaşamıştık. 2024 senesinde böyle bir kriz senaryosu öngörmüyoruz. Ama 1 milyon adetleri gören bir pazarın, oyuncuların 600 bin bandına düşmesi tabii ki sıkıntı yaratacak.
Şimdi gelelim tekrar bu seneye. Bu soruyu size sormak istiyorum çünkü şu nedenden dolayı sormak istiyorum. Markanızın altında birçok motosiklet markası da var.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylarda ilk defa Türkiye'de motosiklet satışları otomobil satışlarını geçti. Bunun altında yatan nedenler neler?
Çok biz de şaşırıyoruz açıkçası. Birçok sebep var ama en ilk basit ilk akla gelen Türkiye'deki alım gücünün düşmesi ve kolay ulaşılabilir ve bir şekilde çok da ekonomik olması sebebiyle motosikletlerin talebinin bu anlamda arttığını söyleyebiliriz. Bu ana etken. Diğer etken de motosiklet işi, motosiklet kullanımı bir kere hayatınıza girdiği zaman çok büyük ihtimalle onu artık hayatınızdan çıkartamıyorsunuz. Yani kümülatif bir etkisi var. Kullanmasanız bile motosikletiniz varsa o garajınızda bekliyor. Çünkü bir gün tekrar ihtiyacım olursa kısa yoldan trafiğe takılmadan gideyim dürtüsünü ya da avantajını kaybetmek istemiyorsunuz. O yüzden motosiklette biz bu artışın bir kısmı 2024'te normalize olacaktır ama otomobildeki kadar bir geri düşüş öngörmüyoruz.
Kağan Bey, tabii orada da elektrikli taraf arttı değil mi?
Artıyor. Şöyle güzel bir nokta var. Şimdi Türkiye'de otomobil satışlarını geçti motosiklet satışları ama Avrupa'da da lideriz şu an. Yani bu ilk kez bu sene gerçekleşiyor. Açık ara Türkiye Avrupa'daki en büyük motosiklet pazarı oldu. Biz otomobilde 5 ve 6. sıra arasında gideriz. Zaman zaman 7'ye düşeriz. Çok iyi olduğumuz seneler ilk 5'e girdiğimiz de olmuştur. Ama motosiklette Türkiye Avrupa'nın açık ara en büyük pazarı oldu.
Şimdi dilerseniz buradan elektrikli tarafa geçelim. Elektrikli otomobil tarafında neler oluyor?
Geçelim.
Seneyi bitiriyoruz dedik. Orada birçok gelişme var.
Var. Elektrikli araçları değerlendirirken isterseniz biraz da globalden aşağı şey yapalım, Türkiye'ye gelelim.
Evet, lütfen.
Şimdi elektrikli araç satışları 2020 itibariyle beklenenden çok daha hızlı bir şekilde artmaya başladı. Burada başı Çin'deki Çin desteklerle 10 yıllık yatırımların artık bir anda piyasaya yani yeşeren tohumların çiçek vermesi gibi düşünelim. Çin'le beraber başladı, tüm dünyaya yayıldı. Ve bugün itibariyle ilk 6 ayın sonuçlarına göre şu an dünyada %14 elektrikli araç satışı var toplam içinde. Dünya yani sene sonuna kadar da bunun %15'lere ulaşacağını düşünüyoruz. Yani basitleştirmek için rakamları, bugün dünyada satılan 100 otomobilin 15'i elektrikli. 30'u Çin'de satılanların 30 tanesi elektrikli ki Çin dünyanın en büyük pazarı olduğu için aslında adetsel olarak da en büyük elektrikli araç pazarı Çin'de. Ardından Avrupa geliyor. Avrupa'da oran %17, %18'ler, 20'lere doğru yaklaşıyor. Amerika %8-9 mertebelerinde. Elektrik dünyasındaki şey bu. Gelelim diğer tarafa, yani bu üç büyük pazarın dışında kalan kısım ilk kez bu sene büyümesiyle %100 büyüme gösterdi. Ufak pazarlar, ufak ufak birçok elektrikli araç pazarı. Ve bu %100 büyüyen Diğer ülkeler kümesindeki en hızlı büyüyen ilk üç ülkeden biri de Türkiye. Bir tanesi Endonezya, diğeri Tayland, üçüncü de Türkiye. Yani Türkiye'deki elektrikli araç büyümesi gerçekten dikkat çekici oldu. Ki benim bahsettiğim rakamlar ilk 6 ay sonuçlarıydı. Muhtemelen bizde son 3 aydır elektrikli araç satışları arttığı için daha da fazla dünyada en hızlı büyüyen elektrikli araç pazarlarından biri olmaya doğru gidiyor Türkiye.
Peki burada bir es vereyim. Şunu merak ediyorum. Sizce bu senenin dinamiklerinden ötürü mü böyle oldu? Yoksa önümüzdeki senede Türkiye bu elektrikli araç satışında aynı performansı gösterecek gibi mi duruyor?
Bence gösterecek. Çünkü bu büyüme sadece müşterilerin elektrikli araç beğenmesi, bizim gibi markaların elektrikli araç getirmesinin ötesinde 2 sene önce Sanayi Bakanlığı'nın açıkladığı bir elektrikli araçlara odaklı bir strateji planı vardı. Orada toplamda %10'a ulaşan bir penetrasyondan bahsediliyordu. Biz oraya geldik ve geçiyoruz. Sanayi Bakanlığı bunu açıklamış olmasını neden önemsiyoruz? Çünkü bu sadece araba satmakla olmuyor. Altyapı, şarj istasyonu altyapısı ve gerekli diğer tüm regülasyonların planlanması. Bu anlamda bence Türkiye elektrikli araç dönüşümünü planlı programlı bir şekilde götürdüğü için sağlam bir büyümeden bahsediyoruz. Bu sadece fiyatları iyi, vergi avantajı var, o yüzden hadi biz de elektrikli alalım diyen müşterilerin talebi değil, adım adım planlanmış bir geçişten bahsediyoruz. Adetsel olarak bakarsak ya da oransal olarak bu sene %6'ya ulaştı elektrikli araçların toplum içindeki payı. Son 2 ayda fakat bu oran %13-14'lerde. Yani bizim öngörümüz sene sonunda %8-9'lar mertebesine ulaşacak ki bu geçen sene %1-2'ler ancak olurken bu sene %8-9'ları görmesi Türk müşterisinin teveccühünün yanında gerçekten iyi planlı bir şekilde ilerlediğimizi gösteriyor. TOGG'un devreye girmesi ciddi anlamda adetleri yükseltti. İşte Tesla biliyorsunuz Nisan-Mayıs ayı gibi Türkiye'de satışa başladı. Bütün bunların hepsi hani diğer bütün markaları şimdi tek tek saymaya gerek yok ama 3 sene önce 4-5 model varken şimdi 50-60 tane farklı model var. 20-25 tane galiba markanın 50'ye yakın modeli satılıyor. Hal böyle olunca sene sonunda ciddi bir tempoya ulaşacak. Gelecek seneki biz planlarımızı da elektrikli araç pazar payının %15'lere ulaşacağı üzerine yapıyoruz.
Yani önümüzdeki sene çok daha fazla model gelecek.
Gelecek. Rekabet ciddi artacak.
Yani bu da özellikle tüketicilere baktığımız zaman elektrikli otomobil konusunda müthiş bir bilinçlenme görüyoruz.
Evet.
Bir diğer taraftan da firmalar artık sadece bu otomobiller için satış danışmanları da yetiştirmeye başladı. Dolayısıyla artık tüketici bu konuda ne alması gerektiğini ya da nasıl alması gerektiğini yavaş yavaş daha iyi çözmeye başladı. Ama tabii yine konuşulan iki tane temel konu var. Bunlardan bir tanesi menzil, bir tanesi şarj süreleri. Neler söyleyeceksiniz bunlarla ilgili?
Şöyle, şimdi menzil Orta segment otomobillerde artık zaten 400 kilometre ve üzeri standart hale gelmeye başladı. Elektrikli araç kullanıcılarının, yani ilk kez elektrikli araç kullanacak kişiler menzile çok daha fazla hassasiyet gösteriyorlar.
Niye öyle?
Bilmedikleri için, yani benzinli araçlar bir 500 kilometre, 450-500 kilometre gidiyor. Elektrikli de en az o kadar gitsin gibi bir düşünceyle
Ya içim rahat etsin demek.
içim rahat etsin diye çıkıyorlar yola.
Ama gerek var mı?
Şöyle söyleyeyim, kesinlikle gerek yok. Şimdi biz burada işimiz otomotiv elektrikli araçlarda sattığımız için yanlış anlasın da istemem kimse. Ürünlerimizi burada pazarlamak niyetimiz yok ama bu menziller bugün tüm markalar için söylüyorum. Bugün piyasada satılan kalburüstü markaların hepsinin menzilleri fazlasıyla yeterli. Neden derseniz bir yanlış bir düşünce var. Sanki otomobillerimizi aynen benzininde olduğu gibi hep dışarıda şarj ediyormuşuz. Benzin istasyonuna gitmek yerine şarj istasyonuna gidip şarj edip bekleyecekmişiz gibi bir ön yargı var. Aslında hiç böyle değil çünkü neredeyse biz müşterilerimizin tamamına, %100'üne, 95'ine demeyeceğim, evlerine şarj, evlerine de iş yerlerine şarj aleti takıyoruz. Dolayısıyla elektrikli araç kullanıcıları ekseriyetle evlerinde ya da iş yerlerinde kendilerine ait lokasyonlarda araçlarını şarj ediyorlar. Haftada bir defa sabah bırakıp öğlen aldığınızda size 4-5 gün yetecek enerjiye ya da ben kendi kullandığım elektrikli araçta cumaları şarj ediyorum. Cuma günü sabah işe geldiğimde koyup saat 3-4 gibi aldığımda zaten fazlasıyla bir haftalık şarjını almış oluyor.
Ama şehir içinde sadece.
Ağırlıkla şehir içinde kullanıyorum. Şehir dışında kullanırken de zaten aynen benzin istasyonuna girer gibi hızlı şarja arabanızı takıyorsunuz. Yani yılda kaç defa şehir arası gidip geliyorsunuz? Bunu hesaba katıp menzil yeterli değil mi hesabını çok kolayca yapabiliyorsunuz. Yani bu elektrikli otomobillerin %90-95 ömrü zaten şehir içinde geçiyor.
Evet.
Şehir içinde yani günde zaten 400 kilometre yapma ihtimaliniz yok. Yani bugün taksiler bile o kadar yüksek kilometre yapmıyorlar.
Peki akaryakıta göre ne kadar ucuz?
Şöyle en son fiyatlamalarla bu değişebiliyor ama şu an 7'de 1, 8'de 1 daha ucuz. Yani elektrikli araçla yani 100 kilometrede harcadığınız para benzinliğe göre %80 daha tasarruflu.
Yani kilometre başına baktığımız zaman neredeyse 50 kuruşun altında.
80-85. Çok ciddi tasarruf var. Tabii.
Değil mi?
Şöyle çok basitçe şöyle hesaplayabilirsiniz. Bugün elektrikli araçların tabii ufak nüanslar olsa da 15 ila 20 kWh saat harcıyor 100 kilometrede. Elektriğin kilowatt saati hepimizin elektrik faturasında yazıyor. İşte 2,5 lira diyelim ortalaması. Oradan hesabınızı yapabilirsiniz.
Anladım. Peki sizde neler oluyor?
Bizde bu sene hareket çoktu. Geçen sene olduğu gibi ve ondan önceki sene olduğu gibi. Bu sene biz otomotiv tarafında MG markamızla hızlı bir büyüme gerçekleştirdik. Sene başında 3000-4000 adetlik planlama yaparken önce 5000, sonra 10.000, şimdi derken 17-18 bin adetleri konuşuyoruz. MG'de hem yeni modellerin gelmesi hem de ürünün, markanın teveccüh görmesiyle beraber bizim umduğumuzdan çok daha hızlı bir tempo yakalamış olduk. Mutluyuz o anlamda. Suzuki'de ise Suzuki'nin kendi içindeki rekorunu gene bu sene kıracağız. Fakat oradaki adedimiz 5000-5500 adet arasında. Planımız zaten bu paraleldeydi. Her iki marka toplamında biz 20.000 adedi bu sene geçip 2 sene sonrası için koyduğumuz hedefe ulaşmış oluyoruz kendi adımıza. Ve pazar payı babında bakarsak da son aylarda %3'lere yakın iki marka toplamında pazar payımız var. Gelecek sene bunu %4-5 bandına çekmek istiyoruz. Üçüncü markamız da elektrikli bir ticari araç markası Maxus. Onun da lansmanını kısa bir süre önce yaptık, satışına başladık. Türkiye'de yepyeni bir segment. Elektrikli araçlara alıştık ama ticari araçlarda şu an elektrikli çok sayılı sayıda, sayılı araç ya da şey var, marka var, hizmet veren. Bizim bulunduğumuz segmentte şu an için bir rakibimiz yok. O yüzden o segmenti kendimiz yaratmaya çalışıyoruz. Şehir içinde tüm ticari faaliyeti olan esnaflar, büyük şirketler, lojistik şirketleri elektrikli ticari araçlar inşallah tanışacaklar. Bizim otomotiv tarafındaki operasyonumuz bu şekilde. Motosiklette daha heyecanlı haberlerimiz var. Büyümenin yanında biz bundan 3 sene öncesine kadar 1000-2000 bandında satış yaparken bu sene 15.000 adedi yakalayıp geçiyoruz motosiklet markalarımızla. Burada İtalyan grubumuz en hızlı büyüyen taraf oldu. Ve de kısa bir zaman içinde bir aksilik olmazsa Türkiye'de üretimine başlayacağımız iki tane markamız olacak. Gelecek senelerdeki en önemli bizim heyecan duyduğumuz projelerimizden birisi motosiklet üretim işimiz. O yüzden bundan da bahsetmeden geçmek istemedim.
Kağan Bey, 2024'te yeni elektrikli modeller gelecek mi?
Evet, gelecek. MG'de heyecanla beklenen Cabrio elektrikli aracımız gelecek. MG Cyberster. Senenin ortasında bir aksilik olmazsa onun lansmanını yapacağız. Yaza yetiştirmeye çalışıyoruz. Suzuki tarafında elektrikli araçlarla ilgili strateji yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Büyük ihtimalle gelecek senenin sonuna yetişmeyecek ama Suzuki'de de elektrikli modellerimizi gelecek sene olmadı en geç bir sonraki sene piyasaya sunacağız.
Şimdi tabii Türkiye'de elektrikli otomobillerde vergi avantajları var. Dolayısıyla bu vergi avantajları şu an için yeterli mi? Neler söyleyeceksiniz?
Tabii şöyle, neye göre yeterli mi diye sormak lazım. Bence daha fazla desteğe ihtiyacı var ama ana stratejiyi koyan devlet bugünkü penetrasyonu, yani bugünkü elektrikli araca geçişi eğer yeterli buluyorsa, ki açık konuşmak lazım, bence makul gidiyor. Çünkü çok hızlı elektrikli araç pazarını büyütürseniz bu sefer altyapı yetersizliği başlayacak. Yani elektrik altyapısı hem ev altyapısı hem de hızlı şarj istasyonları için sıkıntılar ortaya çıkacak. Dolayısıyla bugünkü yakalanmış olan dengeyi ve vergisel avantajı devlet kurumları bakıyordur, optimizasyonlarını yapıyordur. Biz şimdi araç satan taraf olduğumuz için tabii ki vergiler daha az olsun, daha çok satalım isteriz. Daha ulaşılabilir olsun araçlarımız isteriz. Ama bugün bir denge politikası güdüldüğünü görüyoruz.
Tabii orada bir de otomobil kredilerinin özellikle faizlerinin şu dönemde çok yüksek olması, bir diğer taraftan da otomobil satın alırken bir takım kuralların hala devam ediyor olması sizin açınızdan ne ifade ediyor?
İşte 2024 senesini biraz önce konuşurken %40 daralacak derken aslında birçok gerekçelerimiz vardı. Bunlardan birisi krediye ulaşım. Krediye ulaşımdaki zorluk ve belli ki devam edecek. Ulaşanlar da yüksek faiz ödemek zorunda kalacaklar. Şimdi bu ikisini birleştirdiğimiz zaman ulaşılabilirliği daha zor oluyor otomobillerin. Dolayısıyla insanlar şunu bekleyecekler. Enflasyonun ve ardından faizlerin biraz gevşemesini ve daha ulaşılabilir hale geldiği zaman tekrar alıma geçecekler. Çoğunluk böyle olacak. Dolayısıyla 2024 bir geçiş süresi olacak. Biz %40 pazar daralacak ve birazcık canımız yanacak diye düşünüyoruz hepimiz, bütün otomotivciler olarak. Ama uzun vadeli baktığımız zaman ülkenin makroekonomik politikası anlamında da bunun gerekli olduğunda açıkçası sağlıklı bir tabana oturması için ekonominin, enflasyonun dizginlenmesi için bugün alınan tedbirlerin de kaçınılmaz olduğunu da kabul etmek lazım. O yüzden gönlümüz daha fazla satmayı istemekle beraber aklımız aslında gelecek senenin rasyonel bir rasyonelleşme dönemi olacağını da söylüyor.
Kağan Bey, şimdi siz de çok uzun zamandır elektrikli otomobil kullanıyorsunuz. Bir diğer taraftan da tabii Türkiye'deki şarj istasyonlarının sayısı şu an itibariyle bu büyümeye yeterli mi? Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, bu konuda elimde çok net size bilgi verebilecek veri yok. Şarj istasyonlarının sayısını işte hepimiz takip ettiği gibi görebiliyoruz ama zaman zaman şarj istasyonlarında kuyruklar olmaya başladığını, 2-3 tane arabanın birbirini beklediğini, özellikle bayram, seyran gibi dönemlerde bu gibi müşteri yorumlarını daha fazla duymaya başladık. Fakat bu yetersizlik diye yorumlanmalı mı çok emin değilim. Çünkü Farklı ülkelere baktığımızda Çin, Amerika gibi belli tatil dönemlerinde böyle yoğunlaşmalar her yerde görülüyor. Şimdi bunun olmaması için çok yüksek yatırımla, çok yüksek verimsizlikle bir ağ kurmanız lazım. Yüksek sayıda alet demek, hani bayramda kuyruk olmasın diye belki bayram dışındaki dönemde atıl kalacak büyük bir yatırım yapmak demek. O yüzden bugün bence bir şarj konusuyla ilgili sıkıntımız yok. Ara ara dönemsel sıkıntılar yaşanabilir. Kaldı ki biraz önce bahsettiğim gibi elektrikli araç sahiplerinin çok büyük bir çoğunluğu günlük ihtiyaçlarını evlerinde ve iş yerlerinde kendilerine ait lokasyonlarda karşılıyorlar. Ya da bugün bir AVM'ye gittiğinizde artık şarj istasyonu olmayan yer herhalde kalmadı. Alışverişinizi yaparken 2-3 saat aracınızı şarj edip bir miktar menzil artışı sağlayabiliyorsunuz. Ben hani şarjla ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ki yatırımlara da birçok lisans alan firma var, irili ufaklı. Tam gaz yatırımlara devam edildiğinde görüyoruz.
Yani sürüş açısından da bu araçlar çok konforlu değil mi? Geri dönüşler nasıl size?
Çok konforlu. Elektrikli araç kullanıcılarının %86'sı bizim yaptığımız araştırmaya göre kendi müşteri segmentimizde bir daha benzinli otomobile dönmem diyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani elektrikli otomobille hayatıma devam ederim diyor.
Tabii. Aynen öyle. Biraz önce söylediğim gibi bu endişe, bilmediğimiz şeye karşı endişe duyuyoruz. Menzille ilgili endişe duyuyoruz, performansla ilgili endişe duyuyoruz. Hatta ilk biz bu 3-4 sene önce bu işe çıktığımızda yağmur yağdığı zaman risk olur mu diye soran müşterilerimiz bile oluyordu. Bugün bunları düşününce tebessüm ediyoruz ama insanlar bilmedikleri konuya biraz temkinli yaklaşıyorlar. Bunlar hızla azaldı. Hala birçok müşterinin, potansiyel müşterinin kafasında yanlış düşünceler ya da ön yargılar var ama hangi iş böyle değil ki? Yeni başlayan her iş bir dönem önce teknolojiye teşne müşteriler atak ediyorlar. Daha sonra genele yayılıyor. Dolayısıyla bu doğal bir süreç.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu. Sağ olun.
Aynı şekilde sağ olun.
E-Rota programından bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.